<laughs> Evet, uzun zamandır görüşmediğimiz Gökçe Hanım'la birlikteyiz.
Evet, hazırım Aytaç.
Merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Fişekhane'deyiz. Güzel bir açılıştayız. Neler söyleyeceksiniz öncelikle?
Ee, arkadaşım Cem'in yaptığı bir organizasyon, yeni açılan bir mekan, onun için heyecanlıyım. Bu akşam da onun heyecanını paylaşmak için buradayım. Her şey çok güzel görünüyor. Ee, umarım e, çok başarılı bir iş çıkarırlar.
Evet, siz nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Bütün yaz nerelerdeydiniz öncelikle?
Ee, ben en son bir ana akım işteydim biliyorsun.
Evet.
İşim bittikten sonra bir Bodrum yaptık, tatil. İki gün önce geldim. Ee, oğlumun okul süreci başladı. Şu an oryantasyon dönemindeyiz. Böyle yeni sezona hazırlıklar var. Görüştüğümüz birkaç iş var. Bekliyorum.
Evet, birkaç tane projeyle adınız anılıyordu, imzalanmış diye ama imzalanan bir proje var mı?
Yok, daha netleşen bir şey yok. Zaten olduğunda paylaşıyorum.
Peki oğlunuz nasıl? Her şey yolunda mı? Okulda başladı aslında. Nasıl gidiyor bu süreç?
E, yolunda dediğim gibi ilk hafta işte oryantasyon sürecimiz var. E, bu sene daha iyi bu arada. Daha sosyal. Tabii benim oğlum pandemi çocuğu olduğu için geçen yıl çok zorlanmıştık. Hastalık vesaire. Bu yıl ona göre çok daha iyi.
Evet, genç yaşta anne olmak kariyeri nasıl etkiliyor peki Gökçe Hanım sizce? Ya da kariyer planlamalarınızda nelere etki ediyor?
Ben böyle çok mantıklı düşünen bir insan değil. Kalbimle hareket ediyorum. Oğlumla bu süreci yaşamak çok keyifli. Genç anne olduğum için çok şanslı hissediyorum. Şu an sadece tadını çıkartıyorum. Kariyerim de zaten bir şekilde devam ediyor. Ee, ben zaten biliyorsun özel hayatıyla değil oyunculuğuyla ön planda olan bir oyuncuyum. Bakalım güzel işler bizi bekliyor diyelim.
İnşallah hayırlısı olsun. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
İyi eğlenceler, iyi akşamlar.
Teşekkürler, iyi akşamlar.
Çok sağ ol, ağzına sağlık.
Görüşürüz.
Görüşürüz.